Justinian's Flea, Justinian'in piresi demek. William Rosen'ın gerçekten de alanında muhteşem bir eser. Yeryüzünde tarihi şekillendiren birçok şey vardır. Biri de salgın hastalıklardır. on dokuzuncu yüzyılda insanlık nüfusu bir buçuk milyar. Şu anda sekiz milyara doğru gidiyoruz. Sadece çiçekten ölümlerin tutulan kayıtlardaki veri nedir biliyor musunuz? iki yüz milyon. Bir de kara veba diye bilinen bir veba var. on dördüncü yüzyılda. Issık Göl'de başlıyor, yavaş yavaş geliyor ama bin üç yüz kırk sekizde tüm Avrupa'yı vuruyor. Avrupa'daki değişimlerin en temelinde kara veba var. Lordları bitiriyor, dükleri bitiriyor, kontları bitiriyor, kontesleri bitiriyor. Burçları yıkıyor, burçları top yıkmıyor ama kara veba yıkıyor. Rönesans'ın başlatıcısı kara veba aslında. Pek bu dile getirilmez. Köleler efendi oluyor. Toprağı işleyen marabalar toprağın sahibi oluyor. Ve bu da Avrupa'da büyük bir dönüşümün habercisi oluyor. Justinian dönemi vebasının etkilediği coğrafyayı görüyorsunuz. Anadolu baştan başa, Cezayir, Tunus, Fas'a kadar gidiyor neredeyse. Yani İslam tarihinde de çok büyük vebalar var. Hazreti Ömer'in hilafeti döneminde İslam ordusuna veba giriyor. Hazreti Ömer ziyaret ediyor. Ziyaretinde gece sabaha kadar yatmayıp bineğinden inmiyor yere. Ordu komutanıyla bir atışması var orada. Ubeyde bin Cerrah diyor ki, insene, gelsene diyor. Hayır, salgın hastalık var diyor. Ebu Ubeyde soruyor, Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun? Ömer cevap veriyor. Allah'ın kaderinden, Allah'ın kaderine kaçıyorum. Korunmak da Allah'ın ölçüsüdür. Standardıdır.